Cumalıkızık evleri genelde 3 katlıdır. Birbirine akraba olan ailelerin birlikte tam bir işbirliği ve uyum içinde yaşamalarını sürdürdüğü bilinmektedir. Cumalıkızık 270 evden oluşmakta. Ancak günümüzde sadece 180 ev kullanılmaktadır. Evler yapılırken aile mahremiyetine son derece özen gösterilmiştir. Evlerin dış kısımlarında zemin ve birinci katlar, avlular, döşemesine uygun moloz taş ve ahşap hatıllı duvarlarla örülmüştür. Üst kat ahşap taşıyıcı, gümüş dolgu, üst alaturka kiremitli kırma çatlıdır. Sokaktan ev içinin görülmesi mümkün değildir. Pencereler üst katlarda kafesli ve cumbalıdır. Cumalıkızık evlerinde genelde iki türlü plan uygulanmıştır. Bunlardan birincisi etrafı moloz taşlarla yüksek şekilde örülmüş bir duvarla çevrili dış avludur. Buradan eve giriş kapısına ve hayat kısmına geçilir. Evlerin girişi böylece sokakla doğrudan ilişkili değildir. İkinci tip evlerde ise dış avlu yoktur. Sokaktan kapı yardımı ile doğrudan hayat kısmına girilir. Dış kapı üzerinde dikey konulan ağaç hatıllarla ızgaralanmış camsız bir aydınlatma ve havalandırma boşluğu yer almaktadır. Camlarda da gördüğünüz gibi havalandırma ve ızgara şeklinde kapanmış, altı dükkan, üstü konaklayacak şekilde dizayn edilmiş.
Hayat bölümünden iç avluya, ahıra, depolara ve merdivenlere geçilir. Evlerin ana giriş kapıları çift kanatlıdır. Genellikle ceviz ağacından yapılan bu kanatlar dövme demir kuşaklar ve iri başlı çivilerle bağlanmıştır. Kapı kulpları ve tokmak da örme demirleridir. Kapıların çift kanatlı yapılışı elde edilen ürünün ve tarım araçlarının kolaylıkla içeriye taşınmasını sağlamaktadır.
Kimselere varmadım, aman kimselere varmadım. Askerden gelsin diye, askerden gelsin diye.
Kıyıdan, kıyıdan, kıyıdan gel. Ortası çamur, kıyıdan gel. Kıyıdan, kıyıdan, kıyıdan gel. Ortası çamur, kıyıdan.
Gerek dış avludan ve gerekse doğrudan sokaktan girilen hayat kısmı üst katı taşıyan sağlam ahşap direklerle çevrilidir. Zemini yassı ve geniş taşlarla döşelidir. Hayat bölümü Cumalıkızık evlerinde en çok kullanılan mekandır. Elde edilen ürünler burada geçici olarak depolanır, ayrılır, bakımı yapılır, kestaneler dikenli kırlığından burada ayıklanır.
Yok, aman ateş var.
Düğün dernekler de burada yapılır arkadaşlar. Kış aylarında ısıtmayı sağlayacak malzeme de burada kendisine ayrılan bölümde usta ellerce düzenli şekilde istiflenir. Hayat bölümünün yüksekliği fazla ise bir asma kat yapılarak burada uzun süre korunacak malzeme depolanır.
Aman senden ayrı düşelim.
Ağlama.
Hayattan geçilen iç avludaki fırınlarda ekmekler, börekler ve çörekler pişirilir. Şaraphane denilen ahşap teknelerde üzümler sıkılır, kazanlarda pekmezler kaynatılır. Çamaşırlar burada yıkanır ve kurutulur. Küçük baş hayvanların kümesi buradadır. Birçok işlemin yapıldığı zemin kısmında depolar, mutfak, tuvalet, ahır, kümes, ocak ve fırın yer almaktadır.
Ortası çamur, kıyıdan gel. Kıyıdan, kıyıdan, kıyıdan.
Kat yüksekliği az olan birinci kat kışlık bölümdür. Burada yatak odaları, oturma odaları, banyo ve ocaklar yer alır. İkinci kat yazlık kısmıdır. Burada da değişik tip sofralarla sıralanmış odalar, eyvan, seki ve sediller yer alır. Üst katta sokağa uzanan en önemli yer baş odadır. Bu odalar ile hayat arasında eyvanlar yer alır. Birinci ve ikinci katlardan hazır oluşu doğru yapılan çıkmaların üzerine oturulan köşk odaları özellik taşır. Ev döşemeleri kirişler ve bunların üzerine çakılmış kaplama tahtaları ile sağlanmıştır.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş.
Cumalıkızık'ta dünyanın en dar sokağı olduğu söylenen Cin Aralığı sokağındayız. Şimdi o dar sokaktan geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bir ortam bizi bekliyor, görelim. Gidiyoruz. Gerçekten bir kişilik bir yer burası arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oldukça da serin burası. Bakalım bizi nasıl bir manzara bekliyor. Gerçekten merak ediyorum ben de. Wow. Adeta başka bir mahalleye çıkıyorsunuz arkadaşlar hemen o sokağa geçtikten sonra. Şimdi turumuza devam ediyoruz.
Meşeli, dallar meşeli, meşeli, dallar meşeli içinde, halli döşeli içinde, halli döşeli.
Cumalıkızık evlerinde kullanılan yapı malzemesi başta moloz taş olmak üzere ağaç ve kerpiçtir. Duvarlarda Bağdat arasında kerpiç ve çamur sıva görülür. Evler sarı, beyaz, mor ve mavi renklerde badan edilmiştir. Genellikle ahşap bölümler boyasız bırakılmıştır. Köyün kuzeyinde Deliçay kıyısında bugün defin yapılmayan koca mezarlıkta köyün geçmişini vurgulayan birçok Osmanlı devri mezar taşı görülmektedir. Köydeki ahşap revaklı cami uzaktan dikkat çeker. Buradaki görülen ahşap direkler, başlıklar, kemerler, kalem işleri son derece mükemmeldir. Arkadaşlar şu anda Cumalıkızık İlkokulu'nun önündeyiz. 700 yıllık bir tarihe sahip olduğu söylenen bu okul artık faaliyette değil. Önünde sadece sergilenen hediyelik eşyalar ve içinde konaklayan insanlar mevcut. Hemen sol tarafımızda UNESCO Dünya Mirası tarafından da korunmaya alınan 700 hatta 900 yıllık olduğu söylenen bu bina içerisine girip ziyaret etme şansını da yakalayabiliyorsunuz. Tarihi dokuyu burada yaşamak isterseniz sizler de en kısa zamanda buraya gelebilirsiniz.
Cumalıkızık programımız burada sona eriyor. Dileyen arkadaşlar bizleri Instagram, Facebook ve YouTube kanalımızda takip edip destekleyebilirler. Bir sonraki yeni bir lokasyonumuzda, bölgemizde görüşmek üzere. Sevgiler.